Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler onu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Decathlon'dan aldığımız çadırımızı açacağız. Kutu açılımı yapacağız. Bakalım çadırımız nasıl olacak. Eşim, eşim seni bekliyorum hadi. <laughs>
Çok yanlış açtın ama.
Şimdi çadırımızı açıyoruz.
Bunu açsana kuracağım.
Bu açılış videomuz sonrasında e, bir iki hafta içerisinde zaten kampa gideceğiz. Birkaç parça daha ürün daha var. Onları da almamız gerekiyor. Ağırmış ama.
Bakayım. Bunu nasıl taşıyacağız?
<laughs> Seni arkana koyacağım bunu motorda.
Şimdi nasıl kuracağız bunu?
Şimdi bunu açtık.
Videoyu hızlandırsa mıydık?
Videoyu şey yapacağız ha. Bu onun şeyi galiba. Katlayıp onu koyacağız. Lastik. O çok uğraştıracak ama.
Bence de.
Bunu kurabilecek miyiz?
Bir de onu şey yapması var. Yani bayağı. Geçireceğiz işte.
<laughs>
Daha önce kurdun mu?
Yo.
İlk mi kuracaksın?
Evet, hiç de bakmadım ha. <laughs> Ama buraya sığmaz ki.
Bence de. Arkadaşlar bu burada son buldu. <laughs>
<laughs>
Hayal kurmayalım şimdi. Alanımız dar.
Evet. Neyse o zaman artık kamp yaptığımız zaman
Yani.
devamını izlersiniz.
O zaman.